Buyurun hocam.
Dışarıdan bir şey alıp geleceğiz hemen.
Tamam peki hocam, açıyorum.
Fırat!
Ne oldu?
Ben şey sandım.
Ne sandın ya?
Öldü sandım işte ya. Niye kapatıyorsun gözünü? Kapatma gözünü.
Tamam kapatmam.
Çok derin değil ama dikiş şart.
Oh ya, yani hastaneye gitmeye gerek yok diyorsun.
En başından gitmeniz lazımdı ama neyse.
Ay maça çok ağlıyor, ben ona bakıp geliyorum. Gel kızım gel. Gel hadi. Otur şuraya. Oh aferin sana. Aferin kızım benim. Aferin sana.
Korkma sakın, tamam mı? Korkma. Bitecek şimdi. Bitiyor. Ay, bitti mi?
Bitti bitti.
Birkaç ilaç yazacağım, antibiyotik falan. Siz burada bekleyin.
Benim yüzümden oldu.
Seninle bir alakası yok. Sakın kendini suçlama.
Çok özür dilerim ben. Her şey için çok özür dilerim. Benim yüzümden oldu.
Ceren. Üzme kendini. Seninle bir alakası yok.
Daha iyi misin? Serum bitsin gideceğiz.
Evet. Fırat Efendi. Şimdi ben senin dediğini yaptım. Hastaneyi, polisi falan karıştırmadım işin içine. Şimdi sen de bana olan biteni anlat ki bu aranızdaki husumet neyse bir çözüm bulalım bakalım.
Anlatacak bir şey yok hocam. Ufak bir tartışma oldu hepsi.
Oğlum sen benimle kafa mı buluyorsun? Bu ufak tartışma dediğin şeyin sonunda bıçaklanmışsın.
Hocam benim yüzümden oldu.
Hayır hocam, onunla alakası yok. Ne diyorsun sen Ceren?
Sus sen, anlat.
O gün biz Fırat'la otururken Onur gördü, delirdi. Sonra da Fırat'a dadandı.
Hayır hocam öyle değil. Biz Onur'la ıslah evinden kavgalıyız. Dayak yedi, aklı sıra intikam alıyor. Hepsi bu.
Sizin meseleniz bayağı köklü anlaşılan. Peki.
Bu ilaçları alın çıkın.
Sağ ol abi. Siz bekleyin burada. Ben şunları alıp geleyim. Bir de biraz kafamı toplayayım. Nasıl olsa konuşacağız.
Hocam, ne olur uzatmayalım konuyu. Kapansın bu konu.
Of abi of.
Dur, ne yapıyorsun?
Sana seninle ilgili olmadığını söylemiştim. Hala neyi kurcalıyorsun ya? Niye karışıyorsun?
Çünkü Fırat, ben sana bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama söylemem lazım. Onur...
Ya Onur, Onur, Onur bana ne ya? Ben ne Onur'la ilgili ne de başkasıyla ilgili bir şey duymak istemiyorum. Bak benim meselem farklı Ceren. Onur falan değil.
Senin meselen zaten Onur, sen bilmiyorsun bak. Onur o gece arabayla...
Ya yeter bak, başlarım Onur'a. Bana ne Onur'dan ya? Ceren, bak sana bir defa söyleyeceğim. Aç kulağını iyi dinle. Onur'muş, oymuş, buymuş beni alakadar etmiyor. Ben bu okula kaçmaya geldim. Haber geldi, ilk fırsatta da kaçacağım. Kardeşimin katilini bulup öldüreceğim. Duydun mu beni? Onun dışında hiçbir şeyle, hiç kimseyle uğraşacak vaktim yok. O yüzden artık kapat bu konuyu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.